Merhabalar değerli izleyicilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilsinizse kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türk müziğinin iki dev ismi Ebru Gündeş ve Murat Boz Sonsuza Dek'le Sevgililer Günü öncesi müzikseverler yeniden buluşuyor. 2017 yılında birlikte seslendirdikleri Gün Ağardığıyla tüm platformlarda zirveyi yakalayan Gündeş ve Boz 5 yıl aradan sonra yeni bir düetle hayranlarıyla buluşuyor. Ben de bu haberi sizler için videomda düzenledim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde Magazin Sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm Magazin Sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.